Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz erkekler için açık hava spor pantolon, iki yüz on lira. beş katlı, dikey bahçe yatağı tekerlekli ve konteyner, kutuları ile birlikte, beş yüz kırk dokuz lira. üç adet, karbon çelik fırın tepsi seti, iki yüz doksan dokuz lira. Bayan, düz renk rahat sandalet, iki yüz kırk beş lira. Bayan, yumuşak taban, yürüyüş spor ayakkabı, üç yüz on beş lira. Çift, kişilik nevresim takımı, iki yüz yetmiş yedi lira. Nehir, klasik altı parça derin, çelik tencere seti, bin üç yüz otuz dokuz lira. on ikili, mikrofiber temizlik bezi, yüz yirmi iki lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Pratik, sarımsak ezme doğrama rendeleme aparatı, iki yüz altmış beş lira. dört boy, kapaklı yuvarlak saklama kabı seti, dört yüz lira. üç adet, katlanabilir saklama kutusu, iki yüz doksan lira. Meta, L dörtlü beyaz ahşap kulplu, yuvarlak, tepsi seti toplamı, altı yüz on beş lira. Güçlü, gold salata kayık kase seti toplamı, üç yüz doksan dokuz lira. on ikili, Lav klasik çay bardağı, yüz yirmi beş lira. Lav, tekli büyük boy salata kasesi, yüz altmış beş lira. otuz parça, çubuklu model, altı kişilik çatal kaşık takımı, iki yüz elli lira. Emsan, altı kişilik kahve, fincan takımı, iki yüz doksan dokuz lira. Karaca, emaye altı parça, tencere seti, bin altı yüz doksan dokuz lira. yedi parça, döküm granit, tencere seti, dokuz yüz doksan dokuz lira. Kili, döküm Asya dilimli, kek kalıbı, üç yüz yetmiş lira. otuz iki parça, altı kişilik kırçiçeği, porselen kahvaltı takımı, bin üç yüz doksan dokuz lira. Kili, porselen saklama, kabı seti, altı yüz elli lira. Güral, porselen on iki parça, altı kişilik, Türk kahvesi takımı, beş yüz doksan dokuz lira. Bursa, porselen dört parça porselen, çerezlik kase, üç yüz elli dokuz lira. Tekerlekli, katlanabilir çamaşır sepeti, dört yüz doksan dokuz lira. dört adet, ev dekorasyonu için, yapay bitkiler tanesi, iki yüz altmış iki lira. Çift, kişilik yatak hafif battaniye, üç yüz kırk dokuz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim.
Taşınabilir, depolama mutfak rafı, beş yüz otuz üç lira. Kütahya, porselen yirmi dört parça, yemek takımı, bin altı yüz kırk yedi lira. dört adet, bambudan yapılmış, yumuşak ve emici el havlusu, yüz seksen beş lira. Çift, katlı mutfak bulaşık, süzgeç bardak tutucu, yüz doksan dokuz lira. dört adet, sızdırmaz mutfak saklama kutusu seti, dört yüz yetmiş beş lira. Çam, gıda saklama kutusu, üç yüz elli lira. Karaca, yirmi altı parça altı kişilik kahvaltı servis takımı, bin dört yüz altmış lira. sekiz raflı, çok amaçlı ayakkabılık, erzak kiler dolabı, bin dokuz yüz on lira. üç adet, kontrast dantel kablosuz sütyen, iki yüz seksen sekiz lira. Bayan, toparlayıcı korse, iki yüz seksen lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Bayan, baskılı kısa kollu pijama takımı, üç yüz elli lira. Moda, üst saplı bayan, omuz çantası, üç yüz otuz iki lira. Ar Yıldız, altı kişilik Türk kahve, fincan takımı, üç yüz doksan dokuz lira. Altılı, kapaklı dikdörtgen uzun, saklama kabı, üç yüz doksan dokuz lira. Beşli, papatya çiçek mandallı toka seti, altmış iki lira. Beşli, çizgili yuvarlak banyo seti, üç yüz doksan dokuz lira. Pratik, erzak saklama kabı, iki yüz doksan dokuz lira. otuz beş litre, kapasiteli çamaşır selesi, iki yüz doksan dokuz lira. on iki parça, kahve fincan seti, üç yüz on dört lira. Emsan, yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, bin altı yüz doksan lira. Üçlü, ahşap kapaklı cam kavanoz seti, iki yüz yirmi lira. Dijital, baskılı nevresim takımı, dört yüz on lira. Kütahya, porselen yirmi dört parça yemek takımı seti, bin beş yüz doksan lira. Güral, porselen altı kişilik yirmi dört parça yemek takımı, bin üç yüz doksan dokuz lira. Yuvarlak, duvar saati, iki yüz doksan lira. altı kişilik, tülü porselen on dört santim boyutunda, derin çorba kasesi takımı, dört yüz doksan dokuz lira. yirmi altı santim boyutunda ikili oval servis tabak, üç yüz elli lira. Güral, porselen yirmi dört parça lila yemek takımı, bin altı yüz doksan lira. Korkmaz, çaydanlık takımı, yedi yüz doksan lira. Porland, porselen on sekiz parça altı kişilik yemek takımı, bin yüz lira. yirmi sekiz santim boyutunda yanmaz yapışma titanyum kaplama wok tavası, iki yüz doksan dokuz lira. Büyük, kapasiteli pencereli giysi saklama çantası tanesi, yüz doksan iki lira. yirmi altı santim boyutunda bakır krep tava, iki yüz kırk altı lira. Bakır, üçlü cezve seti, üç yüz doksan lira.
Mo- mavi yirmi dört parça altı kişilik, porselen yemek takımı, bin üç yüz lira. Dikdörtgen, beyaz gümüş zigon sehpa takımı, üç yüz doksan dokuz lira. iki adet, fırın tepsisi, iki yüz elli altı lira. Lekeye dayanıklı kaymak, mutfak ve koridor halısı, üç yüz elli lira. Üçlü standlı baharat takımı üç yüz yirmi beş lira. Mermer, desenli banyo aksesuarı, iki yüz otuz dört lira. beş adet, çelik saklama kabı, iki yüz on dört lira. dört parça, banyo aksesuar seti, yüz yetmiş bir lira. bir adet, yeşil vakarlı çift kişilik battaniye, iki yüz doksan dokuz lira. Seramik üçlü kayık tabak tanesi yüz dört lira. Kaşıklı, baharatlık takımı, üç yüz on lira. iki adet, yün yastık tanesi, yüz elli lira. Karnıyarık basık tencere, üç yüz beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. dört parça, seramik oval kahvaltılık kayık servis sunum seti, iki yüz yetmiş beş lira. Altılı beyaz, çizgili yuvarlak porselen çerezlik sunumluk kase, iki yüz elli lira. yirmi yedi santim, boyutunda beyaz salata kase, iki yüz beş lira. Kili yuvarlak, saklama kabı seti, yüz lira. üç adet, paslanmaz çelik kaseler, iki yüz yetmiş beş lira. on ikili yuvarlak, mikrodalga için saklama kabı, yüz kırk lira. Ahşap, üç adet servis tepsisi, yüz yirmi lira. Kapaklı, saklama sepeti, yirmi beş lira. Bişli yüzde yüz pamuklu banyo havluları, yüz otuz yedi lira. Üçlü tava seti, dört yüz doksan lira. Çiçekli, nevresim takımı, beş yüz on lira. Çay kahve fincan takımı, iki yüz seksen dokuz lira. Arzum paslanmaz, çelik çay makinesi dört yıl garantili, bin dört yüz doksan dokuz lira. Dijital baskılı, ikili banyo paspas, iki yüz kırk dokuz lira. Çift kişilik, anti-alerjik mikrofiber yorgan, üç yüz doksan beş lira. Emsan Troy Emaye üçlü saklama kabı seti, toplam yüz on lira. Arzum epilasyon cihazı, iki yıl garantili, dört yüz on lira fiyatı. üç bölmeli düşer kapaklı ayakkabılık, yedi yüz doksan lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.